Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Ee, yanımda arkadaşım var, Melike. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Tamam, başlayalım o zaman hadi. Çift hesaplaşma oynayalım. Hadi başla. Evet. O güçlü bayağı birileri var. Crow, Crow var. Shelly biraz güçlü. Evet. Arkadaşlar videoyu ayarlayıp geliyorum. Bir dakika. Evet arkadaşlar geldim.
Aha doğdum.
Orada birisi var. Abo. Tamam aldım.
Selamun aleyküm.
Aldık aldık aldık.
Aha geber.
Onu da alacağız. Hadi. Hadi.
Adam gebersin.
Hadi. Aldık. Çok iyi. Şey, Shelly herkes gebertiyor vallahi, dikkat edin.
Dur canımı çoğal.
Oo yedi yok. yedi değilmiş.
Onların hakkını aşır.
Hello.
Bilmiyorum.
Yardım. Help. Help.
O sıkıştı orada ölür, ölür ki. Selamun aleyküm. Allahu Ekber.
<laughs>
Bismillah. Ee, şey ben sıkıştım, ben öldüm.
Bye bye.
Ay.
<laughs>
Abimiz çok sinirlendi.
Evet. Üç kişiyiz lan, gelin lan buraya.
Hangisi gerçek Emir Ergin?
Gelin lan buraya. Ananın.
Abisi.
Abo. Nasıl öldü?
Öldü. Çok iyi bir şey yaptı.
Ama biri biri ama biri on bir şey neydi? Yük. Biri de sekiz yük. Nasıl yapalım? Biz üç yük filan. <laughs> Abartmayalım.
<clears throat>
Ben şey alacağım. Edgar'ı alacağım.
Aha. Geneyi bir türlü açamadım. Gene açılmıyor.
Gene nasıl açılıyor? Gene mi çıktı?
Geneyi açamadım.
<laughs> Anladım. Arkadaşlar son e, bir abonemiz kaldı, altmış aboneye. Biliyorsunuz e, hedefimiz var. Abone olursanız çok sevinirim. Teşekkürler.
Arkadaşlar gidin şuna bir şey deyin, canlı yayın açmıyor.
<laughs> Canlı yayın biraz beni utandırıyor.
Hı.
Hadi başlayalım.
Ee, video çekerken utanmıyor musun?
<laughs>
Emir.
<clears throat> Geliyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Geberim.
Geldim. Baskın yedim de odama. <laughs>
Ben canımdan gidiyor.
Orada oha! Fang var. on, on yük almış. on bin canı var Fang'in. Fang var ya, altı yük almış. on bin canı var. Bizi alır bu arada. Bay bay. Geber sen orada. <laughs> Gel lan buraya.
Ya öldüm ya.
<laughs>
Bunu da geberdim. Benim canım geber.
Arkadaşlar bu videoyu on dakika falan yapmak istiyorum. Yani kısa keseceğim. Mecburi. Ee, şu an üçüncü dakikasındayız videonun. Abone olursanız sevinirim.
Öldürdüm.
Like atarsanız, yorum atın yeter. O kadar uğraşıyorum yani. Montajı zaten bu videonun yapması montajını bir saat. Lütfen abone olun. elli dokuz aboneyim zaten.
Veriyorum.
Abone olsanız da olur. Yardım, yardım, yardım. Neyse.
Ben bu tipimle nasıl yardım edeyim? Benim girmem dedim. Girmeyeyim en iyisi dur.
<laughs> Şöyle.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Leon attım limonumu, gelmedi. Ben niye hep ölüyorum?
Gebereceğim.
Ben niye hep geberiyorum?
Normal bir şey çünkü çok güçlüler. Ya ya.
<laughs> Lili. Lili. Lili oha. Onu öldürme öldüremezdin zaten. on üç bin şeyi var. on üç şeyi var.
Öldürürdüm öldürürdüm.
Öyle.
Şaka yaptım şaka. Ben bunu almayacağım. Ben bunu almıyorum. Telefonumda daha fazla kasmıştım aslında.
Arkadaşlar geliyorum ben. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Yine bir şey yaptım da. Grif alacağım ben bu sefer. Ee, arkadaşlar yeni bir arkadaşımız gelecek yanımıza. Abo. En güçlüsü burada Le ne? Larry ile Lawrie'nin arkadaşı yoktu. Larry ile Lawrie'nin profil fotoğrafında arkadaşı yoktu.
Lay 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 lay. Bakayım. İnsan var mı burada?
Oy, geberttim.
Evet. İnsan var burada. Kız insan var orada.
Help.
Geliyoruz. Pislik. Lili.
Yardım ya. Ölmüş. <laughs> Şöyle. Arkadaşımız gelmiş mi? Hemen şöyle yapalım. Arkadaşımız rahatsız etme modunda. Alamayacağım. Bir sonra
Bir kişi daha mı gelecekti?
evet, bir sonraki turda gel gelsin diyecekken tamam, açtı. Davet ettim. Hoş geldin.
Çok güzel oldu ama.
Tamamdır. Girelim hadi. Ya başka bir karakter seçse acaba. Tamamdır.
Savaş topunda çok kötüyümdür, bunu söyleyeyim size.
Bir şey olmaz.
Ay, dur demedim.
Birazdan knockout oynarız. Videoyu kapatırım arkadaşlar.
Şu an bu videoyu izlemeye o kadar sabırsızlanıyorum ki nasıl geleceğim.
<laughs>
Ay!
Videoyu zaten bir, bir, bir iki saate paylaşırım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir, bir saat, bir iki saat. Zorlanıyorum çünkü. Adamlar beni yok etti.
Bizim de topa gitmeye yetmiyor.
İçlerine girdim mi? Ne oldu?
Korkuyor topa gitmek için. Öyle.
Adamlar e, içine, topun içine gitmek için oha. Direkt doluyor yuh. Abicim özür dileriz. Ama yani oy abiniz Baba Piro.
İkili combo. Geliyoruz.
Abo.
Ama gelmiş burada da pislik adam var.
Geberttim.
Geliyoruz.
Maçın oyuncusu ben olmam lazım.
Ay bendeymiş top.
Fang var, dikkat.
Şimdi
İyi ki Fang var, dikkat dedim ya. <laughs>
bir üç.
Hayır. Yapma silah. Çok iyi.
Evet. Topu
Bravo bize. Yapmayın, yapmayın, gelmesinler. Nasıl geldi o?
Nasıl öldüm?
Hile kullandı bence. Dur ben onu bana şikayet edeceğim derken şikayet edemiyorum.
Onlar bir kişi bile öldürememiş.
Neyse arkadaşlar, knockout oynayıp kapatıyorum.
Sekiz yük olacağım.
Knockout oynayalım son bir kere. Çünkü dokuz dakikaya ulaştık. Hemen oynamamız gerekiyor. Hemen başlayalım. Arkadaşımız.
Arkadaşlar ben benim hiç kanalıma almadım hiç ben bilmiyorum nasıl açılış yapacağımı.
<laughs> Hemen karakter değiştirmeseydi daha iyi olurdu ama.
Aslında Emir şu an çok sinirli içinden ama video çektiği için öyle bir şey yok.
Sen... Hayır. Hayır. Abo, Leon'la şey var, buz var. Leon, zaten Edgar'ı zaten ben alırım. <laughs> Alırım. <laughs> Leon'u kim alacak?
Ben alamam. Ben hiçbirini alamam. Ama iki sekiz yükü aldım.
Vur.
Birini alsaydım.
Vur. Aa, Leon gitti.
Leon aldım.
Tamam. Tamam, biz de bu el.
Böyle level level yürüyelim. Level level. Level level. Hey! Bravo. Bravo. Siz gördünüz, ben tek kaldım bu arada.
<laughs> Buz çok güçlü. Dikkat.
Birini bak, bence hepimiz bir tane karakteri öldürmeye dayanalım. Çünkü öyle daha iyi. Emir öldü.
Bravo. Esila ölüyor, hadi.
Ya
Üstüne gitme, üstüne gitme, üstüne gitme.
Allah'ım.
Neyse arkadaşlar, kanalı kapatıyorum.
Ben bir şey başladım.
Kapatıyorum. Ee, videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.